Merhabalar değerli takipçilerimiz, Erişilebilir iPhone'cular YouTube kanalına hoş geldiniz. Hepinizi Manisa'dan selamlıyorum. Öncelikle yepyeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyim bugün. Evet, bugün sizlere bir nöbetçi noter uygulaması anlatmaya çalışacağım. Zaman zaman hafta sonlarında bir nöbetçi notere ihtiyacımız olabiliyor. Ee, bu nedenle de e, bu uygulamayı anlatmak istedim. İlimizde e, cumartesi ya da pazar günü bir nöbetçi noter var mı? Bunu öğrenebiliyoruz. Bu uygulama sayesinde izniniz olursa anlatıma geçmek istiyorum hemen. Uygulamamız nöbetçi noter. Hemen tıklayalım üzerine. Kanalımıza abone olmadıysanız henüz abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yepyeni videolardan haberdar olmak için de bildirim zil seslerinizi hepsi olarak işaretlemeyi unutmayın diyorum. Bu hatırlatmayı yapıyorum anlatıma geçmeden önce. Ee, uygulamamız e, reklamlı bir uygulama maalesef. O nedenle de e, verilere ulaşmak e, zorlaşabiliyor zaman zaman. Ama ben en ulaşılabilir şekilde nasıl e, gerçekleştirilebiliyor onu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle bir menü diyelim.
Menü. Menü.
Soldan sağa doğru devam ediyorum.
Ana sayfa. Şehir seçimi. Web'e git. İstek eğik çizgi öneri. Bizi beğenin. Bizi paylaşın. Close driver. Düğme.
Evet, uygulamamızın e, arayüzü bu şekilde.
Close driver. Düğme. Bizi paylaşın. Ana sayfa. Şehir seçimi.
Evet, şehir seçimi diyelim.
Kapat.
Evet, burada alfabetik sırayla iller e, yer almış.
Ara. Metin alanı.
Bir arama alanı var ama bu arama alanından ben maalesef e, istediğim sonucu alamadım. O nedenle de e, burada göstermeyeceğim. E, soldan sağa doğru devam ederek fiske hareketleriyle bir il e, bulmaya çalışacağım.
Adana dört.
Evet, e, şimdi e, Adana dört diyor. E, dolayısıyla dört tane noterliğin nöbetçi olduğunu anlıyoruz buradan.
Adıyaman bir. Afyonkarahisar bir. Ağrı sıfır.
Evet, Ağrı'da nöbetçi noter yokmuş cumartesi pazar günleri.
Amasya bir. Ankara sekiz. Antalya altı.
Evet, burada e, sayılar e, o ilde kaç tane nöbetçi noterlik olduğunu bize gösteriyor.
Artvin sıfır. Aydın iki. Balıkesir üç. Bilecik sıfır. Bingöl sıfır. Bitlis sıfır. Bolu bir. Burdur sıfır. Bursa altı. Çanakkale bir. Çankırı sıfır. Çorum bir. Denizli bir. Diyarbakır bir.
Evet, e, bu şekilde devam ediyor. Ben kaydı uzatmamak adına daha fazla devam etmeyeceğim. Diyarbakır dediği yere tıklayalım. Soldan sağa doğru devam ediyorum.
Şehir set, Web, istek, bizi be, bizi pa, klor, close driver, düğme.
Evet, Close Drawer dediği yerde tıklayalım. E, reklam var. Ben ekranın ortasına e, elimi değdirdiğimde e, ulaşabildim e, buraya.
üç Şubat Cumartesi.
Evet, üç Şubat Cumartesi, dört Şubat Pazar.
dört Şubat Pazar. dört Şubat Pazar günü Diyarbakır ilinde nöbetçi noterlik bulunmuyor.
Evet.
İlk çizgi Diyarbakır dalga işareti bin yüz on bir nokta altmış üç kilometre ara yol tarifi paylaş.
Evet, bu şekilde hangi e, noterin nöbetçi olduğunu görebiliyoruz. E, içerisine girdiğimde harita var maalesef. O nedenle de e, içerisine girmiyorum. E, internetten araştırarak e, telefon numarasına e, ya da adresine, açık adresine ulaşılabilir. Bu şekilde bir yol izlenebilir. Benim uygulamaya dair anlatacaklarım bu kadardı. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalımızın açıklamalar kısmında bir mail adresimiz var. Bu mail adresimizi kullanarak henüz WhatsApp grubumuza katılmadıysanız katılma talebi gönderebilirsiniz. Yine kanalımızın açıklamalar kısmında sosyal medya hesaplarımızın adresleri var. O hesaplarımızdan bizleri takip edebilirsiniz diyorum. Yepyeni bir anlatımda tekrar görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.